Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir ana yemeği tarifimle geldim. Fırın yemekleri güzel oluyor arkadaşlar. Çabucak hemen karıştırıp atıyoruz. Diğer işlerimizi yapıyoruz. Hemen şimdi malzemelerime geçiyorum. Burada iki orta boy patlıcanım var. Güzelce küp küp doğradım. Burada üç adet yeşil biberim var. iki adet kırmızı kapya biberim var. Bir tane sarı biberim var. Onları da ilave ediyorum. Burada üç büyük boy mantarım var. Yarım tavuk göğsü, bir tane kuru soğanım var. Onu da ilave ediyorum. Burada kıldır domatesim var. Biz kıldır domatesi deriz arkadaşlar. Hemen onu da ilave ediyorum. Şimdi baharatlarını bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı tatlı toz biber kırmızı, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kimyon, bir küçük çay bardağı sıvı yağım var. Bir yemek kaşığı domates salçası da ilave edeceğim. Damak tadına göre tuzumuzu da hemen ilave ediyorum. Bugün yumurtalı sebze yemeği yapıyoruz arkadaşlar. Hemen şimdi güzel bir karıştıracağım bütün sebzelerimi. Üzerine yağlı kağıtla kapatacağım. Fırına vereceğim arkadaşlar. Bir su bardağı su koyacağım. Zaten sebzelerimiz kendi suyuyla pişecekler. Çok da güzel oluyor. Güzelce her tarafını karıştırıyorum. Evet. Soslarını ve baharatlarını birbirine güzelce yedirmek için bol bol karıştırıyorum. Çünkü bir daha yemeğimizi karıştırmayacağız. Evet. Şimdi güzelce düzelteceğim her tarafını.
Böyle minik domatesi olmayan büyük domates de kullanabilir arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Evet, şimdi bir su bardağı suyunu koyuyorum. Üzerini yağlı kağıtla kapatayım. Fırına göndereyim. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Hemen şimdi bir tane yemek kepçesi aldım elime. Şöyle yumurtalarımı kırmak için yer açıyorum. Evet. Açmış olduğum yerlere şimdi yumurtamı kırıyorum. Son bir tane kaldı. Hemen onu da kırıyorum. Evet. Yemeğimi şimdi tekrardan fırına vereceğim. Yumurtaları pişene kadar, yumurtaları piştikten sonra yemeğimiz servise hazır olacak. Evet, yumurtalı patlıcan yemeğim, sebze yemeği, patlıcan yemeği pişti, hazır oldu. Çok da güzel oldu. Bu güzel tarifimi, bu güzel yemeğimi yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.